Merhaba çocuklar. Ali ile Ayşe parmak oyununu biliyor musunuz? Hadi öğrenelim. Bunun için önce ellerimizi yumruk yapıp baş parmağımızı kaldırıp böyle tutuyoruz. Bir gün Ali evden çıkmış. Sağa bakmış kimse yok. Sola bakmış kimse yok. Aşağı bakmış kimse yok. Yukarı bakmış kimse yok. Girmiş içeri. Bir gün Ayşe evden çıkmış. Sağa bakmış kimse yok. Sola bakmış kimse yok. Aşağı bakmış kimse yok. Yukarı bakmış kimse yok. Girmiş içeri. Biraz sonra ikisi birden evden çıkmışlar. Sağa bakmışlar, kimse yok. Sola bakmışlar, kimse yok. Aşağı bakmışlar, kimse yok. Yukarı bakmışlar, kimse yok. Peki çocuklar niye birbirlerini görmüyorlar? Karşılıklı bakışmışlar.
Günaydın Ali.
Günaydın Ayşe demişler. Oynamışlar, oynamışlar, yorulmuşlar. Ayşe'nin annesi çağırmış. Ali'nin annesi çağırmış.
Hoşça kal Ali.
Hoşça kal Ayşe demişler. Evlerine gitmişler. Evet çocuklar, parmak oyunumuz bu kadardı. Sizler de parmak oyununu deneyip videonuzu çekerek bana gönderebilirsiniz. Görüşürüz.